Merhabalar, ben Emirhan EROĞLU. Bugün bu sahneyi canlandıracağım.
Hayatını birlikte geçirmek istediğin insana gerçekten aşık olduğun ve onunla gerçekten evlenmek istediğin anlamına gelir.
Seninle evlenmek istiyorum.
Hadi izleyelim bakalım nasıl olmuş.
Biliyorum söyleyeceğim hiçbir şey olanları geri getirmiyor.
O zaman söyleme. Sana bunu hiç anlatmamıştım. Ben 10 yaşındayken bir trafik kazası geçirdim ve kafamı arabanın ön paneline çarpmıştım. Buradan buraya kadar yarılmıştı ve 17 dikiş attılar. Şimdiye kadar o günü özleyeceğim hiç aklıma gelmemişti.
Benim için hiçbir anlamı yoktu Jeff.
Ama benim için bir anlamı vardı. Kelimelerin bir anlamı vardır. Nişanlı kelimesi bir şeyi ifade eder. Belki evlenirim demek değildir. Ne hissettiğime bakacağım, emin değilim, bilmiyorum demek değildir. Bir duruma bakacağım, dışarıda senden daha çok hoşlandığım biri olup olmadığına bakacağım demek hiç değildir. Bu hayatımın sonuna kadar zamanımı seninle geçirmek istiyorum. Aşık oldum, seninle evlenmek istiyorum demektir.
Seninle evlenmek istiyorum. Seninle gelecek ay evlenirim. Bu hafta evlenirim. Hatta seninle şimdi bu binadan çıkıp evlenirim.
Bu işler böyle yürümez ama. Tamam mı? Hiçbir şey olmamış gibi buraya gelip bensiz yaşayamayacağına inanmamı mı bekliyorsun? Ne yapmam gerekiyor? Senin için her şeyi düzeltmem mi gerekiyor?
Yapmanı istemiyorum. Seni seviyorum. Buraya sensiz yaşayamayacağımı söylemeye gelmedim. Sensiz yaşayabilirim. Ama bunu yapmak istemiyorum.